What a hell yucifer. Ha-yal kırıklığı, inanıyor olmak aynı cümlelere. Ma-sal sıkıntılı, prenses kaçtı yabancı ülkelere. Yüzünü göreyim dön bi kere, kader bize de gül bi kere. Ha-yal kırıklığı, ma-sal sıkıntılı. Ha-yal kırıklığı, inanıyor olmak aynı cümlelere. Ma-sal sıkıntılı, prenses kaçtı yabancı ülkelere. İstedim bazen gerçekten dönmeyi güzel günlere. Hislerim izin vermedi dönmeyi. İstemedim senle kötü bir örneği. Yaşananlar şimdi ait sadece dünlere. İnan biliyorum ortada yok yanlış. Pişman da olsak doğru buydu. Bir an biliyorum sonra da çok yalnız. Bir anda olsa sonra uyku. Artık hissizleşmiş yüreğim, istemiyor kimseyi. En kötüsü bu zaten istememek hiçbir şeyi. Kaybolmak bile denebilir, izlersen izleri. İstediğim sende inanmak başkasına. İstediğim bulmak sende kaybettiğimi bulmak yeni aşklarımda. İstediğim baştan aşağı aşktan başka bambaşka. Ha-yal kırıklığı, inanıyor olmak aynı cümlelere. Ma-sal sıkıntılı, prenses kaçtı yabancı ülkelere. Yüzünü göreyim dön bi kere, kader bize de gül bi kere. Ha-yal kırıklığı, ma-sal sıkıntılı. Ma-sal sıkıntılı. Ma-sal sıkıntılı.